Afganistan 50 senedir harbin içerisinde. 50 sene. Ve bugün burada bile sorsak, oraya gittik döndükten sonra merak ettik. Müslümanlar Afganistan hakkında ne biliyorlar? İsmail Ağa Camii'nde 40 yıllık dervişe sordum. Amerika, Avrupa, İslam düşmanları, İslam mücahitlerini bütün dünya Müslümanlarına ve insanlarına öyle bir anlatmışlar ki İsmail Ağa Camii'ndeki 40 yıllık dervişin verdiği cevaba bak. Seninki de farklı değil. Dedik ki Afganistan'da Taliban'dan ne anlıyorsunuz dedik. Dedi ki ya buranın PKK'sıdır da dedi. Vallahi verdiği cevap bu. Şaşılacak bir şey yok. Propaganda böyle. Hala devam ediyor. Yok kadınları okutmuyorlarmış da, yok kuyuya atıyorlarmış da, yok. Ne olduğunu şimdi göreceksin. Hadi dedik bu yanlış biliyor. Bir başkasını çevirdik. Taliban hakkında ne biliyorsun? Ya önceleri medrese talebesiydi, sonra dağa çıktılar, terörist oldular dedi. Bu da derviş. Dünyada Gazze gibi İslam davasının en asil mücadelesini, en şerefli mücadelesini veren insanları bile bütün dünyaya şeytan göstermeyi beceriyor. Çünkü becerdikleri en iyi şey şeytanlıktır. Onun için bugün bizim bilgi kaynağımız Google olamaz. Televizyonlar olamaz. Gidiyor elindeki telefonla beraber Afganistan'da güya seyahat ediyor, bilgi veriyor. Yalan. Taliban'ın idaresinden önce, 1,5 sene önce Amerika oradayken Kabil'de her gece en az 1000 tane hırsızlık hadisesi oluyordu. Millet aç. Kimisi yaralı, kimisi ölüm. 1000 tane hırsızlar yaptığıyla kalıyordu. Taliban geldi, biz 3 ay sonra gittik. Bir tane hırsızlık hadisesi olmuş. Şuracıktan bir kesi vermişler. O günden beri bir tane hırsızlık yok. Millet kapıyı açık bırakıyor. Adamlar aç. Maddi imkanları az. Ayakta durmaya çalışıyorlar. Ama bu el gitti ya. Oradan anlayın Allah'ın şeriatının, Allah'ın hükmünün ne büyük bir mucize olduğunu oradan anlayın. Fazla konuşmaya gerek yok. 7 yaşındaki bir çocuğu mezara gömen adamları mahkeme etmeye gerek yok. Katili bulduğun zaman göm. Bak ne oluyor. Bu memlekette 50 bin tane vatan evladı ne terörist yapılıp da öldürülür ne de asker olarak ölür. Allah'ın dini. Ve leküm fil kısası hayatun ya ulil elbab. Sen Allah'tan daha mı iyi biliyorsun? Sen Allah'tan daha iyi mi biliyorsun? Ela ya'lemu men halak. Yaradan Allah bilmiyor mu diyor. Ela ya'lemu bilmez mi ya? Men halak, yoktan var eden. Var ederken her şeyi bilecek.